Ya bir dakika, bir soru soruyorum ya. Abi burası kapalı kapalı. Tamam girmedi, onu soruyorum. Nereden girdi? Tamam abi. Buradakiler nerede? Ya nerede? Ya burada koyduğumuz adam nerede? Sizdekiler nerede?
Yukarıdan hepinizi gördüm.
Ya işte nereden girdi?
Niye aldı? Buradakiler nerede?
İşte sen Duruyordu.
Onu soruyoruz işte abi.
Adam
Bak, vuruldun. Bak, vuruldun.
Abi
Vuruldun. Vuruldun. Adamlar burayı vurdu. Biçti burayı, yalan mı? Değil. Adamlar burayı biçti. Sinek geldi şu kapıdan girdi. Biz sol taraftayız ya. Adam çatıda ya. Ya kabul edin. Berbattınız. Buradakiler berbat.
Hani Halil nerede? Halil'e bir sıkalım. Halil'e bir sıkalım be. <laughs> Hadi Halil'e ölümüne. Halil!
Gel gel gel.
Gel buraya gel. Tarayacağız seni.
Gel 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 çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Arkana. Yakından
Toplan. Pistolleri çıkar, pistolleri çıkar.
Abi. Acır ya.
Tamam yavaş yavaş gel gel buraya gel. Gel gel bir hoş geldin, hoş geldin olacak. Gel.
Bekle bekle. Herkes çıkarsın.
Bitti abi, bitti, tamam bitti. Bitti o yerin. Tutamıyorsanız arkada gelirsiniz.
Yapacak bir şey yok.
Tutamıyorsunuz bundan sonra arkadan gelirsiniz.
Arkadan gelirsiniz.
Tutamıyor, tutamayan arkadan gelsin bundan sonra.
Aynen bitti Burak, tamam. Bu işte tamam bitti. Yerin yapacak bir şey yok.
Özhan abi gel. Halil'e sıkıyoruz.
Biraz geri gidin.
Tamam tamam.
Sen git ilerle.
Geri gel.
Bekle sıkmayın bak nişan alacağız bekle.
Dön doğru olma.
Halil devam et Halil. Halil ilerle ilerle.
Biraz ilerle ilerle.
Tamam gel geri.
Can acımasın biraz ilerle.
Yere sıkın yere.
Gel gel.
Topuğuna topuğuna.
Tamam tamam.
Haydi.
Hazır.
Bekle diz çök.
Sayıyorum.
Diz çök diz çök.
Oo!
Diz çök. Bekle bekle bekle. Bekle.
Tamam iyi iyi.
Bekle.
Yere sıkın.
Bekle diz çök. Diz çök.
Bize mi geliyor?
Gel lan oğlum gel. Gel gel.
Bak ya.
Gel gel.
Bize mi geliyor?
Ya abi ne nasıl var? Ya abi ya dur dur.
Hayır.
Gel geri gel. Geri gel.
Kanka
Bize mi geliyor? Bize mi geliyor? Bize mi geliyor?
Şeyini kapat.
Tamam Burak. Tamam.
Ya Merve sen de konuşma ya. Dur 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 konuşacağım ya.
Bana bir su versene. Su versene ya.
Temas yok bak temas yok.
Ya üç oldu abi temas yok.
Su ver su ver.
Burak tamam Burak. Tamam Burak.
Nerede? Kovulacağız Kovulacağız.
Burak tamam.
Sakin ol.
Burak ya.
Gel.
Gel. O yüzden uzaklaştırdık.
Nerede?
Sıkacaktık adamı. Hoş
Tamam ya.
Bana ne verme. Allah Allah.
Tamam Burak.
Halil
Tamam tamam. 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 Burak yeter Burak.
Beyler bak hayır sen nerede?
Merve! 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 Yavaş, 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 yavaş. Caner! Hepiniz! Tamam, tamam, Caner!
Gece Evet. Abicim nerede? Araba nerede? Arabayı getir çabuk çabuk çabuk. Vur arabayı getir vur.